Arkadaşlar, elimde birkaç tane kod var. Burada yüzlerce, binlerce kod olabilir. Kodlarda kurgu böyle rastgele oluşmaz. Kullanılan her karakterin, her harfin genelde bir anlamı vardır. Mesela işte şuradaki dört sayı ürünün numarasını simgelesin. Şuradaki iki karakter ürünün grubunu simgelesin. Şu iki karakter kategoriyi simgelesin. Arkadaşlar, tekrar ediyorum, kodlarda genelde kullanılan her ifadenin bir anlamı vardır. I B A N düşünün. E, belli bir karakter aralığı bankayı, belli karakter aralığı ülkeyi, şubeyi, hesap numarasını falan simgeliyor. Şimdi bu kodlar üzerinde işlem yapmak için kodları parçalamam gerekiyor. Mesela buradaki ilk dört karakteri dışarı çekeceğim. yirmi bir otuz üçü, yetmiş sekiz kırk üçü. Arkadaşlar, nereden dışarı alacağım? Soldan. Eşittir left dedim. Kullanımı önce text'i seç diyor. E, kaç karakter? dört karakter. Enter'a bastığımda bakın ilgili metnin dört karakteri karşıma geldi. İlgili metnin dört karakteri karşıma geldi. E, tam tersi eşittir right. Neyin sağından? E, kaç karakter? Arkadaşlar, ilgili yapının sağdan iki karakteri karşıma geldi. E ben ortadan alacağım. A X'i B X'i alacağım. Eğer ortadan almak istiyorsak da mid. Kullanımı nereden? Neresinden? Şimdi A'dan başlayacak. A kaçıncı karakter? Beşinci karakter. E kaç karakter alacak? A ile X'i alacak. iki karakter. Nereden, neresinden, ne kadar? Enter. Arkadaşlar, beşinci karakterden itibaren iki karakter karşıma geldi. Burada şunlara dikkat edelim. Diyelim şu sondaki doksan dokuz, otuz iki, doksan dokuz bunun sayısı olsun. Şimdi ben bu rakamları toplayacağım, çıkaracağım. Üzerine matematiksel işlemler yapacağım. Ama dikkat, ben bunu left ile aldı, right ile aldığım için bilgisayar bunları otomatik sola hizalamış. E sayılar sağa hizalanır. Arkadaşlar, left'ten, right'tan, mid'den çıkan şeyler sistem için bir metindir. Eğer sizden, sizler buradan çıkan ifadeleri value olarak kullanacaksanız, değer olarak kullanacaksanız basit bir yöntemden bahsedeyim. Sonuna çarpı bir deyin. Çarpı bir dediğiniz zaman bilgisayar buradaki ifadeyi bir ile çarpmaya çalışır ve bunun metin özelliği iptal olur. Enter'a bastığımda bakın bilgisayar bunu sayıya dönüştürdü. Sağ hizaladığından anlıyorum. Aşağı doğru çektiğimde artık bunların hepsi birer sayı. Okeydir. Bakın dördünü seçtim. Altta bilgisayar toplamı vermedi. Burada dört tane seçim varmış. Ama çarpı bir dediğim an bilgisayar bunu artık sayı olarak görüyor. Bakın toplam doksan dokuzmuş. E bunu aşağı doğru çektiğimde toplam iki yüz altmış üçmüş. Bunları sayı olarak gördüm. Left, right ve mid. Soldan, sağdan ve parçaal.
Hemen bu videoda şundan da bahsedelim. Burada kodlarımda şöyle L olsun, L X. Şurada X X olsun. Şurada L L olsun. İşte on bir. Uzunluk aynen ama karakterler kısa olduğu için burada çok anlaşılmıyor. Arkadaşlar sizin binlerce kodunuz var. Binlerce kodunuz var. Şöyle aşağı doğru çektim. Ama arkadaşlar buradaki kodlardan bazıları bir karakter fazla girilmiş. E bazıları eksik girilmiş. Şimdi burada yüzlerce binlerce kod içerisinde bunların hangisi fazla girilmiş, hangisi eksik girilmiş nereden anlayacaksınız? Normalde kodumuzun dört, altı, sekiz karakter olması lazım ama bazıları dokuz, bazıları yedi karakter. Arkadaşlar şunu yapıyorum. Eşittir len. Hücreyi seçiyorum. Enter. Len seçili bir metnin uzunluğunu verir. Bunu aşağı doğru çektiğimde bakın burada dokuzlar var. Demek ki bunlar yanlış girilmiş. Ya şuradaki üçü sildim. Bakın burası yedi oldu. Burada filtrelemelerle tek bir harekette bütün hataları tespit edip düzeltebilirsiniz. Arkadaşlar len bir metnin uzunluğunu verir. Türkçesi uzunluk. Excel'de kullanılan başlıca metin fonksiyonlarımız bu şekilde. Teşekkürler.